Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum değerli dostlarım. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Değerli dostlarım, bugün size aşk acısı veyahut da ne bileyim sevgilinizin geri gelmesi için, bir an önce dönmesi için muhteşem bir dua paylaşacağım. Biliyorum ki aşk acısı gerçekten çok zordur değerli dostlarım. Ee, unutmak isterseniz unutmazsınız. Yeryüzündeki bütün hazineler, ondan sonra mallar, mülkler size verilse dahi, ne olursa olsun dünyanın en güzel yerinde, cennet köşesinde olsanız dahi, aşık olan veya seven bir insan mesela eğer ki ciddi manada birini e, gönlünü bağlamışsa, ne yazık ki değerli dostlarım ondan ayrılması veyahut da onu unutması kesinlikle kolay bir durum değil. Evet, hepimiz biliyoruz geçici bir durum. Mesela örneğin aşık olduğunuz, sevdiğiniz beş yıl sonra, üç yıl sonra onun herhangi bir anlamı kalmayacak. Ama bir de seven bir insanı sorsanız o bir saniye, bir dakika, bir ömür gibi geçiyor. Ne yazık ki saniyeler dahi acı ızdırap içinde geçiyorsa bu tabii ki bir insanın psikolojisi için, yaşam tarzı için önemli bir şeydir değerli dostlarım. Çünkü e, hayatı yolunda gitmeyen, özellikle sevip e, ayrılmış olan kişiler ne toplum olarak kendini, yani daha doğrusu bireysel olarak kendini toplumda adapte edemiyor, işine odaklanamıyor, aile hayatı huzursuz. Ondan dolayı bu durumu yaşayan insanlar için bugün çok güzel bir dua paylaşacağım. İnşallah Allahu Teala'nın izniyle, ki Allahu Teala kabul edemeyeceği hiçbir dua için hiç kimseye kesinlikle bir irade vermiyor. Eğer ki kalbinize bir dua düşüyorsa, onu devamlı okuyorsanız muhakkak o duanın zaten kabul olacağının işaretidir. Allahu Teala bir şey dilemedikçe zaten biz dileyemeyiz. Değerli dostlarım, eşini ya da sevdiği bir insanı tamamen kendi emrine almak ve devamlı surette ondan sevgi ve iltifat görmek. Ne yazık ki çoğu kişide kıskançlık var. Ben işte sevdiğimi kimseyle paylaşmak istemiyorum. Hatta en yakınından, annesinden, kardeşinden dahi kıskanan kardeşlerim var. Tabii ki böyle olmamak gerekiyor değerli dostlarım. Çünkü her şeyin kendine göre bir yeri, bir zamanı var. Ama ne dersiniz deyin değerli dostlarım, herkesin ruh hali, karakteri, düşünceleri farklı olduğu için bu konuda hiç kimsenin diyebileceği tabii ki bir şey de yok.
Eşini ya da sevdiği bir insanı tamamen kendi emrine almak ve devamlı surette ondan sevgi, muhabbet, iltifat görmek için değerli dostlarım, bugün sizlerle çok güzel bir dua paylaşacağım. Bu paylaşacağım duayı sadece haftada bir defa okuyacaksınız. Ne bir sayı eksik ne de bir sayı olmamak kaydıyla haftada bir defa okumanız yeterli. Ve bunu ortalama olarak iki ay devam edeceksiniz. Yani ayda dört hafta okuyacaksınız ve iki ayda değerli dostlarım bunu tamamlamanız gerekiyor. İnşallah okursunuz, yararını ve faydasını görürsünüz. E, tabii ki bu eşini ya da sevdiği bir insanı tamamen kendi emrine e, almak haricinde bir de yuvasını, eşini terk etmiş ya da sevgilisini terk etmiş veya çok değer verdiğiniz size gelecekle ilgili vaatlerde bulundu ama zaman geldi. Her şey geride kaldı, sizi terk etti ve sizden uzaklaştı. Bu şahısların da okuyabileceği en güzel dualardan biri. Bunlar cuma gecesinde değil, eğer cuma gecesine denk getiremiyorsanız yine de haftanın herhangi bir gününde celp yapmak isteyen şahıslar muhabbete ait bir e, saati denk getirerek okumalarını tavsiye ediyorum. E, muhabbet dualarını pazartesi ya da perşembe günü daha önceki videolarımda belirttiğim gibi okumanız gerekiyor. Herhangi bir muhabbet saatine denk getireceksiniz. Açıklama kısmına duayı yazdığım duayı her gün bin defa okumanız gerekiyor. Eşi ya da sevdiği bir insanı da tamamen emri altına almak ve devamlı surette ondan sevgi, iltifat ve muhabbet bekleyen kardeşlerim ise sadece gece yarısından sonra cuma akşamına denk gelmek şartıyla bin defa bu duayı okumak yeterli olacak. Tabii ki ayda dört defa cuma günü okuyacaksınız ve iki ay buna devam etmeniz gerekiyor veyahut da kırk bir gün değerli dostlarım. Celp işlemi ise her gün bu duayı bin defa okumanız yeterli olacak. Yine evini ve yuvasını terk eden, sizden uzaklaşan sevgiliniz olsun, nişanlınız olsun, çok sevdiğiniz bir insan için bir an önce bu insanın geri dönmesi için de her gün açıklama kısmına yazdığım duayı muhabbete ait bir saate denk getirip okumanız gerekiyor. Muhabbet işlemleri dediğim gibi pazartesi ve perşembe gününün herhangi bir saatinde denk getirerek okuyacaksın ve bundan sonra iki ay boyunca her gün bin defa celp, yani uzakta olan bir şahsın geri gelmesi için ya da evini yuvasını terk etmiş boşanma aşamasına gelen kardeşlerim de bu duayı okuyabilirler.
Bunu okuduğunuz müddetçe değerli dostlarım karşı taraf yavaş yavaş huzursuz olmaya başlayacak. Eğer ki onun hayatında başka birileri varsa şayet ondan soğumaya başlayacak ve bu duayı okuyan şahsa karşı kalbinde muhabbet ve aşk meydana gelecektir değerli dostlarım. Muhabbet saatinde okuyoruz. Başında on bir tane salavat-ı şerife getiriyoruz. Daha sonra kim ve niçin, hangi amaçla okunuyorsa onun anne adını söylüyorsunuz. En anne adını illaki bilmeniz, eğer ki bilmiyorsanız yine de sadece şahsın adını söylemeniz yeterli olacaktır. Şartlarına dikkat ederseniz fazlasıyla en kısa sürede amacınıza ulaşmış olacaksınız değerli dostlarım. Yeter ki şartlarını yerine getirin. Değerli dostlarım, dediğim gibi muhabbete ait bir saatte okuyoruz. Arada kesinlikle hiçbir şekilde dünya kelamı konuşmuyoruz. Abdestli bir şekilde odaklanarak amacınız her neyse farklı farklı amaçlar için değil, tek bir amaç için okuyacaksınız. Ve o anda duanın kesinlikle gerçek olacağına inanarak okumanız gerekiyor. Çoğu kardeşimin amacına ulaşmamasının nedenlerinden biri okuduğu duayı şüpheyle yaklaşıp olmayacağına, işte ben ne bileyim okuyorum da olur mu olmaz mı bilmiyorum. Öyle bir dua olmaz değerli dostlarım. Okuduğunuz her şeyin kat'i suretle itikatınızı net tutarak gerçekleşeceğine inanırsınız. O amaçlarınıza çok çabuk ulaşmış olacaksınız ki Allahu Teala hepimize şah damarından daha yakındır. Değerli dostlarım, videomu burada sonlandırırken duayı zaten açıklama kısmına yazacağım. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.